Evet arkadaşlar, 3. videoyla tekrar karşınızdayım. İzmir Fırça Sanayi İZFAŞ'la devam ediyoruz. Bunlara da 2 ay önce bakmışız. 2 ay önce baktığımızdaki grafikte bakın şöyle bir düşeni çizmişiz. Daha sonra böyle bir yükselen kanal çizmişiz. Bu trend çizgilerine baktığımızda düşeni çizdiğimiz yer destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle yapacak olursak bakın burası destek, yükselen kanalda burası direnç olarak karşımıza çıkıyor. Dirençte gördüğünüz gibi burada dirençleri geçememiş. Düşen destekli direnç arasında kapanışlar yapmış. Hep mum üzeri atmış ama yukarı geçememiş. Buna göre bakacak olursak geçmek isteyeceği nokta yaklaşık 3.30. Biraz daha. Bakın en yüksek 3.31'i görmüş. Kapanışta 3.29'dan yapmış. Zaten tam mum attığı hiza 3.29'u gösteriyor. 3.29 üzeri kapanışlar yapması lazım. 3.29 üzeri kapanışlar yaparsa 3.85'lere kadar bir yolu varmış gibi görünüyor. Ancak 3.29 altı kapanışlar yaparsa ilk destek 3.18, ikinci destek 3.07'ler olarak karşımıza çıkıyor. Hatta 3.08. 3.08 altı kapanışlar yaparsa da buradaki hem direnç hem de destek haline gelen trend çizgisi olan şurasını işaretlersek 2.05 hatta 4, 2.04'ler olarak karşımıza çıkıyor. Yani 3.08 üzeri kapanışlar olumlu diyebiliriz. 3.08 üstü kapanışlarda 3.18, 3.29, 3.85'lere kadar bir yolu varmış gibi görünüyor. Yukarı yönlü hareketini devam edebilmesi için 3.29 üzeri kapanışlar yapması gerekir diyoruz. Evet, sıradaki hisse Kaplemin Ambalaj Sanayi Kapleme. Buna daha önce bakmamışız. Evet, hemen Şöyle fiyatlarını ve tarihi oturtalım. Kaplemine baktığımız zaman Kaplemin ambalaj sanayi tam destekte bir kapanış yapmış diyebiliriz. Bakın en düşük 69.50'yi görmüş. Zaten burada da 69.45. Hatta şöyle yapalım. Tam evet 69.50 bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Eğer destekten yukarı yönlü hareketini yapar ise gitmek isteyeceği nokta buradaki zamandaki direnç, destek, direnç ve hala direnç olan 86.30'lara kadar bir hedefi varmış gibi görünüyor. Eğer 69.50 altında da kapanış yaparsa buradaki destek olan 58.90'lara kadar bir sarkma yapabilir. 86.30 üzeri kapanışları da yaparsa gitmek isteyeceği nokta 97.80'ler olarak karşımıza çıkıyor. Bakın şöyle baktığımızda buradaki yükselen kanal olan burada direnç, direnç ve burada da direnci geçemediği için aşağı yönlü hareketi olan 97.80'lerin olduğu direnç çizgisi karşımıza çıkıyor. Burası da kuvvetli bir direnç olan şu anda destek haline, hatta bakalım 69.50. Evet, şu anda da o kuvvetli direnç olan ve şu an destek haline gelen nokta. Buranın üstü kapanışlar önemli diyebiliriz. Evet, Koç Holding'e devam ediyoruz. Koç Holding'e 20 Mart'ta bakmışız. Yani yaklaşık 6 ay önce. 6 ay önce baktığımızda, 6 ay önceki baktığımızdaki grafik çizgisinde herhangi bir bozulma yok. Burası destek haline gelmiş, dirençmiş, destek haline gelmiş. Hatta buradaki direnci geçemeyip destekten yukarı yönlü hareketini yapmış. Şunu da evet bakın burası önemli. Hemen tarihimizi güncelleyelim. Burada da 6 aydaki grafiğinde herhangi bir bozulma yok. Fiyatlarımızı da güncelledikten sonra bakın 47.18 bir destek olarak karşımıza çıkıyor. Yukarı yönlü hareketi devam ederse yaklaşık 57.60'larda bir direnç noktası var. 47.18 altı kapanışlarda buradaki yükselen desteği diyelim yaklaşık 45'ler olarak karşımıza çıkıyor. 44.96 kapanışlarda da buradaki destek noktası olan 42.30'lara kadar bir desteği bulunuyor Koç Holding'in. 47.18 üzeri kapanışlar olumlu diyebiliriz. Kapanışını da 51 civarında yapmış. Yani buradan destek ve direnç arasında bir hareket yapabilir. Bakalım şöyle buralarda da bir destek ya da direnç noktası var mı? Bakın. Direnç, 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 direnç. Burayı da işaretleyelim. Yani yukarı yönlü hareketin devam etmesi için 54 üzeri kapanışlar yapması lazım diyebiliriz. Hatta biraz daha 53.80, 54 üzeri kapanışlar yapması lazım diyebiliriz. Buradaki kuvvetli direnç noktası karşımıza bu şekilde çıkıyor. Evet, diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.